Merhabalar. Özellikle masa başında çalışan arkadaşlarım için birkaç hareket göstereceğim. Umarım gün içerisinde belli aralıklarla belki kendinize saat kurarak ya da saat belirleyerek o hareketleri yaparsınız. Faydasını göreceksiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Evet, başlıyoruz. Şimdi sandalyenin üzerindesiniz. İsterseniz yani ayaklarınızı çıkarmanız tabii zor olabilir. Ama böyle bir hani bez, peçete koyup üzerine ayaklarınızı da çıkarabilirsiniz. Ayak tabanlarınızı yere yerleştirin. Gerekirse sandalyenin ucuna doğru yerleşin. Karın güzelce sıkı olsun. Ve avuçları birleştirip kenetleyip şöyle bana doğru gönderin. Uzatın güzelce. Gökyüzüne doğru uzatın. Tekrar bana doğru uzatın. Gökyüzüne doğru uzatın. Bir kez daha nefes alın. Nefes verirken gökyüzüne uzatın. Şimdi sandalyenizin sağ tarafına doğru elinizi yerleştirin. Sol eliniz sağ dizinizde olsun. Şöyle güzelce bir açılın. Sağ omuz geriye doğru gitti. Eğer boynunuzda fıtık varsa karşıya doğru, gövdenin çevrildiği yere doğru, yoksa geriye doğru bakabileceğiniz son noktaya kadar gidin. Kürek kemiğinizin şöyle uzadığını fark edin. Kalın orada biraz. Yavaşça merkeze gelin. Diğer tarafa doğru çevrildin. Sola doğru gittin. Sağ elinle de sol dizini dışarıdan bastırıyorsun. Kürek kemiklerin aktif. Yavaşça merkeze geldin. Şimdi ellerini dizine koydun. Öne doğru uzandın. Omuzlarını geriye attın. Boynunu uzattın. Şimdi geriye doğru gittin. Kulakların omuzlardan uzakta, sırtını kambur yaptın. Öne doğru geldin. Küreklerin birbirine yakın. Geriye doğru gittin. Öne ve geriye. Öne, geriye. Bir kez daha öne ve de geriye gittin. Merkezdesin. Şimdi şöyle sağ bacağını uzat. Sağ ayak parmağını kendine doğru çek. Sol dizin hala bükülü. Öne doğru katlan. Nefes al ver. Gel yukarıya. Sağ dizini toparladın bükerek. Sol bacağı uzattın. Sol ayak parmağı sana doğru. Uzan, esne bacağın üzerine doğru.
Geldin yukarıya. Şimdi sağ ayak bileğini sol dizinin üzerine koy. Ve sağ elinle sağ dizini üstünden şöyle güzelce bir bastır. Ve öne doğru katlan. İğne iplik pozumuzun oturarak versiyonu. Uzan. Ben danstan sonra da çoğu zaman yapmaya çalışıyorum. Siyatiklerime iyi geliyor. Belini uzat güzelce. Geldin yukarıya, çözdün. Sol ayak bileğini yerleştirdin. Ve sol elinle özellikle tatlı tatlı ittiriyorsun. Kontrollü ol. Üst bedenini kapat. Burundan nefeslerin aksın ve yüzünü yumuşat. Her bıraktığın nefesle biraz daha rahatlat. Ve geldin yukarıya. Şimdi ellerini omuz başına yerleştir. Çeviriyorsun. Dirsekler ortada yaklaşıp uzaklaşıyor. <clears throat> Ben bayağı sandalyemin ucundayım. Kalça kemiklerimi hissediyorum ve gökyüzüne doğru sırtımı uzatıyorum. Nefes al, nefes ver. Şimdi diğer tarafa doğru çevir. Bakıyorum. 4,5 dakika olmuş. Gayet güzel bir zamanlama. <clears throat> Ve arkadaşlar şöyle bırakın. Şimdi en önemli hareketi göstereceğim. Ellerini sıkıyorsun. Parmak uçlarını, tırnaklarını avuç içine geçiriyorsun. Sonra iyice açıyorsun. Sık, aç. İyice eklemleri ger. Parmaklarını ger. Sık, aç. Sık, aç. Top sıkar gibi. Sık, aç, sık, aç, sık, aç, sık, aç, sık, aç. Ellerin geride, şöyle kolçakları varsa onları tutabilirsiniz ya da sandalyenizi. Bacakları uzatın. <laughs> Açım olmadı. Ve <clears throat> ayak parmaklarımı bir kendime çekiyorum, bir uzatıyorum. Bir kendime çekiyorum, bir uzatıyorum. Point flexler. Bileklerin çalışmasına izin verin. Nefes al, nefes ver. Evet, <clears throat> harikasınız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.